E, hadi kalk artık kanka. Hmm, hoş geldin Rita. Hoş bulduk kanka. E, gel hadi, ne yaptın? Kanka? Kanka sen benim gördüğümü görüyor musun? Kanka görmüyorum desen yalan olur. Bu ne? Kanka. Allah'ım bu ne? Kanka ben çok merak Tövbe tövbe, ben de gideyim bari. Aa. Ya niye atlıyorsun bilmediğin yerlere, senin yüzünden ne oldu? Ay ben ne yapayım canım ya, kaybolduk. Kaybolduk sayende. Şimdi eve nasıl gideceğiz biz? Gel. Of. Burada bir şeyler var. Nasıl gideceğiz? Ha? Bu da ne? Ne açtın sen öyle? Allah Allah. Aa, ne kadar garip. Size yardım edebilirim. Bu da ne? Benden korkmayın kızlar. Sen kimsin? Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Merak etmeyin. Allah'ım kaç kaç kaç. Vallahi bu, bu burası deli. Kaç çabuk, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Nereye? Aa! Kanka. Ne oluyor? Kanka. Bu benim eski kankam. Ha, iyi iyi, çok güzel. Her şey güzel de arkamızda bir deli var. Ama e, ne olmuş ki? Çabuk gidiyoruz. Yürüyün. Yürüyün, bir çıkış biliyorum. Yürüyün. Evet, geldik. Şimdi gidelim, adamla konuşalım. Merhaba beyefendi. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirdim? Şey, biz kayıt yaptırmak istiyorduk. Ne kaydı efendim? A, a. Çabuk, çabuk, çabuk kaçın. Ya kanka sen ne zaman güzel bir yere götüreceğim bizi? Durun. O delik. Belki bir daha girersek bizi evimize götürebilir. Kanka lütfen saçmalama. Vallahi ben sizi bilmiyorum. Hadi ben gidiyorum. Vallahi gitti, gel biz de gidelim.